Bu arada bu e, bin dokuz yüz seksen dokuzda iki önde gelen elektro kimyacı tarafından yapılan deneyin bir deney şemasını sunalım. Çıktı mı hepsi? Şimdi ağır su ihtiva eden bir deney kabı bir ölçüye kadar, yani normal su ihtiva eden bir kaba batırılmış. Şimdi bir anot, bir katot kısmı var diyor. Eksili kısım katot, artılı kısım anot ve e, ağır su artı elektrolyte diyor. Ne demekse o elektrolyte?
Martin Fleischmann of University of Southampton and Stanley Pons of the University of Utah hypothesized that the high compression ratio of mobility of deuterium could be achieved within palladium metal using electrolysis might result in nuclear fusion. Southampton Üniversitesi'nden Martin Fleischmann ve Utah Üniversitesi'nden Stanley Pons müştereken şöyle bir hipotezi ortaya atmışlardır diyor. Ee, Döteryumun, yani ağır suyun e, sıkıştırılma nispeti ve hareketliliği diyor. E, paladyumla kaplı bir paladyum metaliyle kaplı bir e, e, burada bilmiyorum, çubuk herhalde. Katot çubuğunun e, istihdam edilmesiyle yapılan bir elektroliz işlemiyle nükleer füzyon e, hasıl olabileceğini savlamıştır diyor. To investigate, they conducted electrolysis experiments using palladium cathode and heavy water within a calorimeter, an insulated vessel designed to measure process heat. Yani anladığım kadarıyla şöyle. Şimdi bu hipotezi denemek amacıyla diyor bir deney düzeni tasarlamışlar. Burada e, elektrolizin e, yapılması amacıyla diyor paladyum kaplı bir katodun ağır su içerisine daldırıldığını, bir de kalorimetre denilen e, bu reaksiyondan hasıl olan ısıyı e, absorbe edeceği, düşünün, absorbe edeceği yani soğuracağı ve sonra herhalde e, soğurduğu ısıyı ver, vereceği ve dolayısıyla bu e, reaksiyondan hasıl olan ısı fazlasının ölçülebileceği bir düzenek diyor. Ve bu yalıtılmış bir kap olup e, bu süreçteki ısıyı ölçmek üzere e, tasarlanmıştır diyor. Muhtemelen e, su dolu kap işte bu kalorimetre.
Isı, ısıyı ölçme amacıyla. Şimdi oradaki e, şimdi ısının yayılmasından, e, ısının aktarımını biliyoruz biz az çok. Orada yoğun bir ısı olursa yoğun ısıdan az yoğun ısıl bölgelere doğru bir akış olur. Şimdi termodinamiğin kanunlarından biri bu. Onu işletmişler demek ki. Şimdi eğer orada e, o işlemden ötürü bir fazla ısı hasıl olursa o merkezde kalmaz, çepere doğru sirayet eder. Çepere doğru sirayet edince deneyin yapıldığı kabı önce ısıtır. O kap da e, içinde bulunduğu sıvıyı ısıtır. Yani ısı oraya soğurulur. Ondan sonra o bir şekilde demek ki e, onun yaydığı ısı ölçülerek reaksiyon ısısı ölçülüyor. Current was applied continuously for many weeks, with the heavy water being renewed at intervals. Diyor ki bu elektrolizi sağlayan akımın mütemadiyen birkaç hafta boyunca e, kesintisiz olarak sağlandığını ve e, bu, bu deney kabının içindeki ağır suyun e, belli fasıllarla yenilendiğini söylüyor. Some deuterium was thought to be accumulating within the cathode, but most was allowed to bubble out of the cell, joining oxygen produced at the anode. Bir miktar e, döteryumun katotta biriktiği, e, katoda yapıştığı düşünülmekle beraber diyor, pek çoğunun bu deneyin haznesinden yukarıya doğru e, kaynayıverdiği ve e, anottaki hidrojenle birleştiği düşünülmektedir diyor. Yani oksijenle birleştiği düşünülmektedir. For most of the time, the power input to the cell was equal to the equal to the calculated power leaving the cell within measurement accuracy, and the cell temperature was stable at around thirty degrees Celsius.
Şimdi deneyin yapıldığı sürenin büyük bir kısmında diyor bu e, deney haznesine e, aktarılan e, kuvvetin, yani enerjinin hazneden çıkan kuvvete veya enerjiye denk tutulduğunu ve bunun ölçüm yapılabilir bir hassasiyetin el verdiğince sağlandığını bu şartın söylüyor. Ve e, bu deney haznesinin ısısının takriben otuz derece Celsius'ta bir istikrara tutulduğunu söylüyor. But then, at some point in some of the experiments, the temperature rose suddenly to about fifty degrees Celsius without changes in the input power. Ama diyor deneydeki deneyin süresindeki bir noktada bu ısının aniden yükseldiğini ve elli derece e, Celsius'a geldiğini ama bunun deney haznesine e, aktarılan kuvvetin yahut enerjide bir değişim olmaksızın vuku bulduğunu söylüyor. These high temperature phases would last for two days or more and would repeat several times in any given experiment once they had occurred. Deneydeki bu yüksek e, ısının e, hasıl olduğu safhaların iki gün müddetle sürdüğünü ve belli bir düzenle kendini tekrar ettiğini diyor. Ve bu e, bu deney bağımsız e, bilginlerce de tekrarlandığında böyle bir e, düzen gözlemlenmiştir demek istiyor. The calculated power leaving the cell was significantly higher than the input power during these high temperature phases. Diyor ki ısının e, yükseldiği bu dönemlerde diyor, bu sürelerde, bu safhalarda yapılan hesaplamalarda diyor, bu deney haznesinden e, çıkan ısının oraya giren ısıdan ya çıkan ısının e, giren ısıdan fazla olduğunu bulgulandığını söylüyor. Yani sistemin kâra geçtiği dönemler demek ki. Sistemin kâra geçtiği dönem. Enerjiyi para olarak düşünürsek Eventually, high temperature phases would no longer occur within a particular cell. Ama diyor, bu ısının yükseldiği safhalar e, muayyen bir deneyde ve muayyen bir deney haznesinde bir müddet sonra vuku bulmaz bir daha diyor. Devam edeceğiz.